Sosyal medya ve fenomenler gün geçtikçe popülerliğini arttırıyor. Şu an toplumumuzda fenomenlerle ilgili bir negatif algı var. Bu algının temel sebeplerinden biri fenomenlerin çeşitli olaylara karışmış olması, belki üzerine istinad edilen suçlar var. Biz sosyal medya ve fenomenlik kavramını toplumumuz yararına nasıl olabilir, nasıl kullanılabilir bununla ilgili konuşacağız. İlk olarak sosyal medyayla başlamak istiyorum. Dünyanın küreselleşmesiyle birlikte sosyal medya fazlasıyla kullanılan bir unsur haline geldi. Facebook, Twitter, Instagram bunu çeşitlendirebiliriz. Sosyal medya kullanımı şöyle ki toplumumuz sosyal medya kullanımında dikkat etmeden ve bilinçsizce değerlendiriyor. Bu durum sosyal medyanın belki de işte ebeveynler ve aileler için negatif bir unsur olarak karşımıza çıkmasına yol açıyor. Sosyal medyanın bu denli popüler olması karşımıza yeni bir kavram çıkartıyor. Bu kavram sosyal medya pazarlaması. Ne demek sosyal medya pazarlaması? Belki üretmiş olduğumuz içeriği bir tuşla binlerce, milyonlarca kişiye bir anda tanıtabiliyoruz. Burada bir ürün olabilir, bir işletme olabilir, bir davranış, bir unsur, her şeyi bir tuşla pazarlama haline getirebiliyoruz. Peki bu sosyal medyadan sonra bir de hayatımıza fenomenler giriyor. Ne demek fenomenlik? Yani influencer, etkileyen, etkili, etkileşimde bulunan. Şöyle ki burada dikkat etmemiz gereken temel hususlardan biri fenomenlerin güvenilir olup olmadığı. Birey kendine yakın gördüğü, kendi ilgi alanına yakın gördüğü fenomeni takip ediyor. Belki o takip onun için çok basit bir unsur olabilir. Bir follow'a basıp, takibe basıp değerlendirebilir. Lakin buna karşın o fenomenin üretmiş olduğu içerikler bizim davranış ve tutumlarımızda değişikliğe yol açıyor. Burada bir fenomeni takip ederken, onun paylaşımlarını dikkat ederken şunu unutmamamız gerekiyor. Bu fenomen güvenilir mi? Hangi işletmelerle işbirliği yapıyor? Ne iş yapıyor? Veya bu işbirliği yaptığı işletmeler güvenilir mi? Ve bu şekilde devam ederken aslında şu an toplumumuzun temel sorunlarından biri sürdürülebilirlik. Biraz sürdürülebilirlik kafa karıştırabilir, onu biraz basite indirgeyelim. Var olanı kullanırken onu gelecek nesillere aktarabilme kabiliyeti.
Biz de burada fenomenlik ve sosyal medya pazarlaması bağlamında yeni bir kavram ortaya attık. Yeşil fenomen pazarlama. Yani bir fenomenin içeriklerinde sürdürülebilir ürünler ve sürdürülebilir paylaşımlar yaparak sizi etkileme derecesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani yeşil fenomenlere bakacak olursak bunlar genelde şu tip paylaşımlar yapıyorlar. Araştırmamızda da belirttik zaten yeşil fenomen pazarlama Green Influencer Marketing araştırmamızda Journal of Sustainable Tourism'de yayınlandı. Bunlar genelde çok farklı alanlara yöneliyorlar. Öncelikle bir, kullandığımız eşyaların sürdürülebilir olması. Vegan yiyecek tüketme, karbon ayak izine dikkat etme, sürdürülebilir paylaşım, atık israfı. Yani bu paylaşımların hepsi sürdürülebilir bağlamda. Bunların temel amacı para kazanmak veya fenomen olmak değil. Bireyleri ve toplumu sürdürülebilir bir yaşam tarzına teşvik etmek olarak adlandırılıyor. Bunların paylaşımlarında kendi hayatlarında bu şekilde devam edenler var. Nasıl işte çevreye zararlı olmayan yiyecekler tüketebiliriz var. Bu şekilde farklılaşıyor bunlar. Ülkemizdeki fenomenler tabii ki onların da farklı bakış içerikleri var. Kendilerine göre içerikler üretiyorlar. Biraz daha sürdürülebilir alana yönelmeleri, bunlar genel itibariyle uluslararası yani yurt dışında olan fenomenler. Bunların da biraz daha sürdürülebilir alana yönelmeleri hem kendileri hem de toplumumuzun sürdürülebilirliği açısından önem arz edecektir. Burada temel husus toplumumuzun sosyal medya kullanımı, sosyal medya içerik üretmesi konusunda eğitimler alınması gerekiyor. Bunu belki S T K'lar yapabilir. Belki üniversitelerimizde bölümler açabiliriz. Yani şu an toplu, sosyal medya kullanımı kontrolsüz bir güç ve muazzam bir güç. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Sosyal medya denetimi. Bence temel problemlerin başında bu geliyor. Sosyal medya kullanımında hem içerik üreticili olan fenomenleri hem kullanıcıları belki de T C kimlik numaralarıyla herkesin bireysel kullanım hakkıyla denetlenmesi gerekiyor. Her bireyin sosyal medyada sadece ilgili popüler olanı değil, belki de yararlı, sürdürülebilir, çevresel paylaşımlar yapan fenomenleri takip etmesi sosyal medya kullanımı açısından yararlı olacaktır. Şunu unutmayalım ki sosyal medyada gördüğümüz içerikler bizim davranışımızın bir belirleyicisi.